Okey, tekrar herkese merhaba, herkes hoş geldi. Ustream'ci arkadaşlar size de merhaba. Evet, bu akşam konumuz ben görüşüm. Görüş iki manada kullanılabilen bir şey. Bir kendisine ait bir görüş olmak. Baktığı yerde gördüğü şeyi kendi yorumlarıyla birleştirerek o konuda bir fikir sahibi olmak ya da görüş sahibi olmak deniyor. Bir de bakma eylemi, görme eylemi görüş haline geliyor. İster fikrinizle ilgili olsun, ister baktığınızla ilgili olsun, her ikisinde de zihniniz mutlaka devrededir. Aynı pencereden aynı anda iki insan aynı yöne bakarken birisinin arabayı, diğerinin ağacı fark etmesi ya da birisinin filanca marka arabayı, diğerinin falanca marka arabayı fark etmesi ya da birinin erkek olan insanı, diğerinin kadın olan insanı fark etmesi tamamıyla görüşün bile zihinle bağlantılı olduğunu net olarak gösteren bir şey. Herkes kendi ilgi alanına uygun olanı algıda seçici olarak beğeniyor, tercih ediyor ve onu görüyor. Görüşünde onu tutuyor. Birisi ona görüşünü genişletmesini söylerse, kişinin yine daha önceki alışkın olduğu davranış modelleri, deneyimleri, bilgileri doğrultusunda bir tepkisi çıkıyor ortaya. Kimi insan, ya sahi ben niye bu kadar dar bakıyorum derken, bir başka insan ben zaten yeterince geniş bakıyorum. Bir başka insan benim gözüm bu kadar görüyor. Bir başka insan bakmak istemiyorum, bu hoşuma gitti, kusura bakmayın ilgilenmeyeceğim başka şeyle gibi. Belki de 7 milyar insan varsa 7 milyar ayrı tepkiyle de karşılaşabiliyoruz. Bu tepkiler hepsi zihinden doğuyor. Görüşümüzle hiçbir bağlantısı yok. Aynı yere bakıyoruz, farklı şey görüyoruz, farklı görüştü gördüğümüz şeye farklı yorum getiriyoruz. Aynı şeye de farklı yorum getirebildiğimiz gibi. Ve neye göre yapıyoruz? Zihnimizdeki daha önce edindiğimiz doğrular, bilgiler, değerler vesairelere göre yapıyoruz. Ve deneyimler. En önemli kısım deneyimler. Mesela bizim bir arkadaşımızın oğlu var. Önce hayır der. Elma ister misin? Hayır. Karnın aç mı? Hayır. Dersin var mı? Hayır. Sana yardım edeyim mi? Hayır. Sonra durur, sonra ha, bir elma olsa olabilir. Evet ya, anlamadığım bir soru vardı, yardım etsen fena olmaz gibi bir tepki verir. Önce hayır niye der bir insan?
O insana mesela ya biraz görüşünü genişletebilirsin deseniz istemem diye tepki verecektir. Çünkü zarar görme endişesi vardır. Sahip olduğu deneyimler başkasının fikrini dinlerse zarar göreceğini ona dayatmaktadır. Çok küçük yaşında, çok küçük bir olayda böyle bir takıntı edinmiştir. Farkında bile olmaz. Ömrünü böyle sürdürür. Her şeye itiraz eder. Bir başkası da vardır ki ne derseniz ha öyle mi? Peki o zaman. Hiçbir fikri olmaz. Çünkü fikrini söylerse sevilmeyeceğini zanneder. Beğenilmeyeceğini, saygı duyulmayacağını, kazanamayacağını zanneder. Çünkü onun da bilmem kaç yaşında bilmem ne deneyimi vardır. O bilmem kaç yaşındaki bilmem ne deneyiminden arta kalan zihinsel kalıntı, örüntüye dönüşüp onu böyle düşünmeye mecbur ediyordur. Belki kendilerine bile ait değildir bu söyledikleri. Belki anne babalarına, belki daha gerideki atalarına, belki kürtaj ya da düşük yoluyla kaybolmuş bir kardeşlerine, belki çok uçuk olacak ama paralel evrenlerdeki ya da başka boyutlardaki kendilerine ait, başka kimliklerine ait ilişkin bağlantı, titreşimsel bağlantı yoluyla oradan doğrudan doğruya buraya aktarılan bilgilerden ibarettir bunlar. Bunların hepsinin ortak yönü zihinle bağlantılı olmaları. Baktığımızda gördüğümüz şey, gördüğümüzü fark ettiğimiz şey, fark ettikten sonra ne işe yaradığı ya da kendisiyle ilgili ayrımsamak için kullandığımız fikirler, yorumlarımız ve vardığımız sonuç. Hepsinin ortak noktası zihin. Ruhumuzla baksak bütünü görebiliriz. Zihnimizle baktığımızda seçici olduğumuzu görüyoruz. Seçici olmak kötü değildir. Fakat nerede seçici olduğumuzu ve neden seçici olduğumuzu, o şeyi neden seçtiğimizi fark edebilmek önemlidir. Gerçekten seçiyor muyuz? Yoksa seçtiğimize kendimizi inandırıyor muyuz? Bu akşamki amacımız baktığımızda gerçekten görebilmeye bir adım daha yaklaşabilmek ve gerçekten seçmeye de kendimize biraz daha fazla izin verebilmek. Zihnimizi olması gereken seviyede kullanmak için biraz daha kendi ruhsal alanımızın bedenimizi kapsamasına ve yönlendirmesine izin vermek için yine bir çalışma yapacağız. Aslında yaptığımız bütün çalışmaları bunun için yapıyoruz. Çünkü ben masayım, ben iskemleyim, ben kamerayım, ben sevgiyim, ben gözüm, ben görüşüm derken biz zaten bunların hepsiyiz. Zaten öyle olduğumuzu biliyoruz.
En derinde var olan tek şeyin kendimiz olduğunu, diğer var olan her şeyin o içimizdeki kendimizin dıştaki yansıması olduğunu biliyoruz. Fakat bu çalışmayı zihnimizin daralttığı o inanç alanını tekrar genişleterek olması gereken yere, ruhun akışına geri döndürmek için yapıyoruz. Ben görüşüm çalışması bu açıdan bakıldığınızda yaptığımız en önemli birkaç çalışmadan bir tanesi bence. Çünkü yeniden bakmayı bilmek, yeniden görmeyi bilmek, yorum yaparken gerçekte ne yaptığımızı fark edebilmek, yorumu hangi doğruları, hangi değerleri, hangi geçmiş anıları, deneyimleri, bileşenleri kullanarak yaptığımızı bilmek, fark etmek, düşünmek üzerinde dönüşüm yaratmak için ve daha geniş bakış açısına, daha gerçek seçimlere ulaşmamıza destek verecek araçlar olacaktır. Seçiyor muyuz? Seçtiğimizi zannediyor muyuz? Sorusunun yanıtına biraz daha gerçekçi yaklaşabilmemizi sağlayacaktır. Çünkü biz seçtiğimizi söylerken bile çoğu zaman sadece ve sadece hep aynı seçimi yapıyoruz. Özgürce seçtim, ben bunu seviyorum diyoruz. Başkasını denememiş olduğun için başkasını sevip sevmeyeceğini bile bilmeden söylüyorsun bunu dediğimizde de kızıyorlar ya da biz kızıyoruz. Dirençlerimiz zihnimize aittir ve zihnimiz sahip olduğu doğrunun herkes tarafından koşulsuzca kabul edilmesini ister. Böylece bizi yönetir. Böylece yeni seçim yapmamıza, böylece genişlememize, böylece kendi potansiyelimizin daha derinliklerindeki daha geniş alanlara inmemize engel olur. Bu iyi midir, kötü müdür? Bunu bilmiyorum. İşimize yaramadığını biliyorum. Ne kadar derinliklere inebilirsek, potansiyelimizi ne kadar genişletebilir ve kullanabilirsek o kadar kendimize ve diğer yansımalarımıza katkımız oluyor. Bizim mesleğimizden yola çıkarak bakalım. Okulda öğrendiklerimle kalmayı seçebilirdim. Güvenli ve kolay bir yoldu. Okulda öğrendiklerimi öğrendiğim ülkede diplomasının geçerliliğinden yararlanarak devlet hastanesinde icra edebilirdim. Hem kesin, hem garantili, hem güvenli, hem ömür boyu hayatı kurtaran bir gelir sahibi olurdum.
İlerler miydim? Muhtemelen işin içinde çalıştıkça çalıştıkça el becerilerim biraz daha artardı. Elimin hissi, shiatsu eğitimi almıştım. Elimin hissi daha artardı. Ama şimdi olduğum insan olur muydum? Şimdi vermiş olduğum desteği, şimdi verdiğim çok sayıda insana, şimdi verebildiğim çok çeşitlilikte verebilir miydim? Güvenli yoldan ayrılmazsam yapamazdım. Eğer bir devlet hastanesinde çalışmayı kabul etseydim de o güvenli yolu tutturmak ve devam ettirmek zorunda kalırdım. Çünkü devlet hastanesi benim istediğim potansiyeli, istediğim gibi onların gelecek olan hastalarına kullanmama alan sağlamazdı. O da onların güvenli alanı olmazdı çünkü. İşte o yüzden iyi mi kötü mü bilmiyorum. Kişiliklerle ilgili olduğunu düşünüyorum. Kimliklerle ilgili olduğunu düşünüyorum. Kapasiteyi kullanmayı seçmekle veya seçmemekle ilgili olduğunu düşünüyorum. Buradaysanız seçiyorsunuzdur. Dışarıdan katılıyorsanız seçiyorsunuzdur. Bir şekilde bu çalışma kulağınıza, gözünüze, ruhunuza, elinize, dilinize, bir yerinize değiyorsa seçiyorsunuzdur. Farkındalıkla seçin diye biraz da destek vermek istiyoruz. Ruhsal seçiminizi zihniniz de görsün, eş zamanlı uyuma geçebilsin diye çalışma yapıyoruz. Eğer ruhumuzla zihnimiz eş zamanlı uyumla hareket eder, ona uygun seçimler yapacak olurlarsa bizim hayatlarımız çok kolay, etrafımıza yaydığımız enerji çok daha akışkan, sade, temiz. Dolayısıyla var olana katkımız çok daha kendi potansiyelimizin derinliklerinden gelen bütün güçle olur. Mecbur muyuz yapmaya? Değiliz. İstediğimiz için yapıyoruz. İstiyorsak çalışmaya devam ediyoruz. Bazı çalışmalara daha çok arkadaş katılıyor, bazı çalışmalara daha az arkadaş katılıyor. Bu çalışma bizim yapmış olduğumuz çalışmalar arasında en az rağbet görenlerden birisi oldu. Neden? Bir fikrim yok. Bir fikrim olması da gerekmiyor. Bunu saptamam yeterli. Bunu dönüştürmek istiyorsam, sen sorumlusun, sen yapmadın, sen tutmadın, sen getirmedin diyemem. Ne yapabilirim? Göremediğim, görüşüme getirmeyi beceremediğim içsel parçalarıma daha farklı bir bakış açısıyla daha değişik şeyler de görebilmek istek ve umuduyla yeniden bakabilirim. Orayı değiştirirsem burayı değiştirebilirim.
Görüş içeriden dışarıya doğru olduğunda darlaşmak zorundadır. Çünkü zihnin kendi algılayabileceği sınırda tutmak ister. Bilinçaltının bütün kayıtlarından algıda seçici olarak birkaç tane seçer. Bilinçaltı bu odaya bir kere baksın bir saniye, bütün resmi tam olarak kaydeder. Her şeyi bilir. Ama gözünü kapattırın bir saniye sonra insana. Burada ne gördün diye sorun. Ya bir tane insan ismi söyleyebilir, ya duvarda tablolar vardı diyebilir, ya ışıklar vardı yukarıda, bir tane başka ışık vardı diyebilir. Kendi algıdaki seçiciliğine göre eğitimsiz bir beyinse en fazla 3, eğitimli bir beyinse, yani bunun için özel araştırmalar yapıyorlar, en fazla 7 şey söyleyebilir. 3 saniye sonra 15 şey söyleyebilir. Oysa burada detay olarak şunun tamamının kaç tane taş olduğunu bile bilinçaltınız biliyor. Bir saniye sonra. O resmi kaydettikten sonra. Kişiyi hipnoza, derin hipnoza sokun. Bu duvarda ne var deyin. Taşlardan oluşuyor der veya mozaiklerden oluşuyor der. Bir şey der yani, ona bir parçalardan oluşuyor der. Kaç tane var ön yüzünde deyin. Bütününün tam sayısını söyler size. Zihniyle bakıp bunu söyleyebilecek adam gördünüz mü? Değil ben. Mandrake gelse hayali kahraman beceremez. Çünkü onun olabileceğini yazan kişi hayal edemez. Bu potansiyeli genişletmek neden şimdi daha önemli oldu anlatabildim mi arkadaşlar? Şimdi biraz dinleneceğiz. Sonra görüşümüzü içten dışa, dıştan içe, hem gözün gördüğü anlamında hem yorumlarımızın sonucunda vardığımız ortaya çıkan etki ve tepkiler açısından biraz daha genişletmek için çalışmamızı yapacağız. Bu arada sorularınız varsa elimden geldiği kadar yanıtlayabilirim. O zaman 5 dakika mola.
Hasan.